Güzel abi, istersen şöyle bir önce şuradan bir başlayalım.
Tamam, önünü açalım, tamam.
Şimdi araçta neler yapıyoruz, ne ediyoruz?
Tamam. Evet.
Şimdi bu araç tamamen kapalı kasa bir araçtı.
Evet.
Bunların mevcut olan koltuğu elektrikli tasarlanmış.
Of.
Burada artı makamlık dediğimiz ceplik, istediği şekilde müşterinin kullanabileceği şekilde.
Evet.
Burada makamlar özel takım elbisesini asabileceği şekilde bir sistemlerimiz var.
Tamam açtı.
Burada plise perdelerimiz var. Yani böyle istediği şekilde açıp kapatabiliyorsun.
Evet.
Artı burada müzik sistemlerimiz var. Demin ki size aksesuarda göstermiştim nerede kullandıklarımızı.
Evet.
Şu anda uygulamalı olarak size gösteriyoruz.
Buradan evet.
Bunlar Pioneer sistemi dediğimiz tamamen müzik sistemleri. Burada araçla dışında ne yaptık? Bunu da yavaş yavaş size gidelim. Burada tamponları değiştirdik.
Tamponlar evet.
Geri görüş park sensörü bağladık. İşte spoiler dediğimiz ürünlerimiz var. Onları bağladık abi.
Evet.
Ünal Bey, şimdi bir de burada şöyle bir şey var.
Işıklar evet.
Yok abi, şimdi dışında devam edelim. Burada camsız bu araç. Sürgülü camlarını yaptık. Üstü port bagaj dediğimizi yaptık. Uydu sistemi, çelik jantı, karlı vesaire. Mesela şöyle bir şey var. Önde de şöyle yavaş geçerseniz burada da mesela bak burada şey yaptık.
Tamam.
Body kit dediğimiz uygulama yaptık burada. Aracın ön tampon altını. Bu şekilde boyamasını da yaptık. Araç çok için gözüküyor. Şimdi burada aracın içinde protokola uygun burada şemsiyelik dediğimiz acil durumlarda hemen alıyorsun şemsiyeni çıkarıyorsun.
Of of. Evet.
Burada ambiyanslarımız var, aydınlatmalarımız. Şimdi burada Ünal Bey, bütün sistemlerimiz.
Evet burada.
Şimdi basıyoruz burada. Bakın burada ayak dinlendirme dediğimiz aparatlarımız var. Gördüğünüz gibi vatandaş şey yaptığı zaman bu şekilde çok rahat makamda kullanabilir.
Rahatça.
Artı koltuklarımızı hem masaj hem ısıtma ambiyanslarımızı açıyorum abicim. Bunlar tek tek size şey yap. Bunlar hepsi dokunmatik bir sistem. Araçta kesinlikle kesinlikle düğme sistemi yok. Açma kapama sistemimiz tamamen dokunmatik sistem hepsi. Artı şu anki masamıza basıyorum. Eğer çekim yapabiliyorsunuz oradan da.
Tabii yapıyoruz burada. Yapıyoruz.
Tamam abi. Şimdi bu sağ masamız.
Burada mı?
Buradaki de sol masamız. Tamamen elektrikli bir sistem. Şimdi ben baldır dinlendirmem kaparıyorum abicim. İniyoruz tamamen.
Burada bir televizyon var.
Şimdi burada istersen ben şu masayı kaparayım. Siz oradan bu tarafa geçin.
Evet burada bakar.
Ne olduğuna da bakalım.
Tamam.
Masamız tamamen otomatik sistem.
Ünal Bey isterseniz. Şimdi burada Ünal Bey şu tarafa döndüğünüz zaman şu masalarımızla ben tekrar kaparmak istiyorum. Bunu da çekim yaparsanız burada şu şekil. En azından insanlar nasıl bir sistem uygulandığını görsün. Bir de burada telefon şarj cihazımız var.
Telefon şarj cihazı.
Evet. Yani bazı markalara uyumlu şeylerimiz var. Burada bardaklıklarımız dediğim gibi yolda gideceğiz yani. Burada OEM cihazımız var. Android'li bir sistem. Tabii müzik sistemi tamamen.
Android. Evet.
Yani istediğiniz bütün müzikleri YouTube'dan da bağlanıp yaptırabiliyorsunuz. Artı aracımızda 220 elektrik şarj aletlerimiz var.
Evet. Şarjı.
12 var. Burada çok bir de şık saatimiz var görüyorsunuz.
Saat. Evet Murat abi.
Zaman saatimiz var. Şimdi burada bu araçta normalinde klima olmadığı için biz bu araca kendimizden ekstra bir klima bağladık.
Buraya.
Aşağıdaki menfezleri de tutarsanız koltuk altındaki gördüğünüz gibi burada şeylerimiz var.
Evet. Otur evet.
Havalandırmalarımız var. Bir de burada dip friz dediğimiz buzdolabımız var.
Burada komple.
Kompresörlü. Tabi. Bunu herhangi bir ürünü, suyunuzu neyi koyuyorsanız artık etiniz bile şoklar açıkçası.
Orada değil mi Murat abi?
Tabi herhangi bir yere işgal etmeye dikkat ediyorsanız tamamen koltuk altı kilitlemeli bir sistem. Bunu bu şekilde şey yapıyoruz. Hani bu araçta gerek 7-8 kişilik gerektiği zaman bakın Ünal Bey ben şunu da şöyle gerçi göremiyoruz. Şurayı kaldırayım açıkçası.
Tamam.
Şuraya bakabilirsiniz. Bunu böyle kaldırdığım zaman bu araç otomatikmen 3 kişilik daha buradan kullanabiliyorsun.
Tamam Murat abi. O arabaya.
Toplam bu araç 9 kişilik.
9 kişilik evet.
Evet. Şimdi bu araçta şöyle oturduğumuz zaman herhangi protokoldaki insanlar buradan direkt kamera yardımıyla herhangi şey indirmeden buradan kendini görebiliyor.
İç kameralarını
Kesinlikle şu anda bakın televizyon iniyor. Asansörlü sistem dediğimiz şu anda direkt önünüzü görebiliyorsunuz. Şoförlü irtibatı kesebiliyorsunuz açıkçası. Burada gerektiği zaman özel görüşmeleriniz olduğu zaman da tekrar bir tuş yardımıyla tamamen buradaki tam izolasyonlu bir şekilde öndeki ses arkaya, arkadaki ses öne gitmiyor abi.
kaldırıyor.
Şimdi burada artı size anlatacağımız dediğimiz gibi oturuyorsanız size bir masaj yapalım. Yorgunluğunuz alsın açıkçası.
<laughs> Murat abi.
Şöyle geriye yaslanın.
Tamam Murat abi.
Şu anda bir titreşim size masaj versin abi.
Başladı Murat abi.
Evet abi, duyuyorsunuz sesi.
Evet Murat abi.
Yani herhangi uzun yolculukta da bu sizi gerçekten dinlendirir. Ambiyanslara gelelim. Şimdi bakın burada hepsi tek tek kontrollü bir şekilde şey yapabiliyoruz.
Burada. Evet Murat abi.
Kapatabiliyoruz, açabiliyoruz. Yanları olsun, şey olsun mesela burada. Kameramızı da açabiliyoruz gerçi abicim. Aydınlatmaları gördün değil mi abi? Şunu da açıyorum. Şunları kapatıyoruz. Tavanı kapatalım. Yani burada başka nemiz kaldı abi? Anlatmadığımız.
Murat abi.
Onları abicim şimdi o tamam bir saniye alayım abi. Nereden?
Heh. Şimdi Ünal Bey dediğimiz gibi şu anda devam ediyoruz.
Uzun yola gidiyorum Murat abi. Evet.
Masajımızı yapıyor, şoför devam ediyor. Burada şoförle de irtibata geçmek için burada tuşla telefonumuz var. Ondan da irtibata geçip herhangi gideceğimiz yeri, kamerayı görebiliyoruz abicim. Ha bak tekrar kameramız, ekran tam büyütemedim açıkçası. Hı. Orada biraz şey yapıyor abi de arabanın ön kısmı biraz çamur olduğu için camdan dolayı şey yapıyor.
Evet, kamera geldi Murat abi. O camla Murat abi, evet. Evet.
Ekranda tam ekran yapabiliyoruz ama şu anda açıkçası ben onu tam beceremedim.
Sorun değil Murat abi.
He.
Ama araba aksesuarın içinde bunlar var.
Tabii mesela burada bakın gördüğünüz gibi işte televizyon YouTube'a bağlıyor, Netflix var, ne bileyim işte yani aklına gelebilecek bütün her şey var yani burada televizyon, TV hepsi var abi.
Evet. Bu tam bir makam arabası Murat abi veya şahsat da bunu kullanabilir.
Abi evet, şahıs da kullanabilir, normal vatandaş da kullanabilir.
Protokol arabası da olabilir. Evet.
Yani açıkçası imkan meselesi, imkan olan bütün insanlar tabii ki inşallah herkes en iyisine layık. Kısmet olur da inşallah alırlarsa biz de burada dizaynını yaparız.
Dizayn yaparız diyoruz, evet Murat abi.
Burada bir hemşerilerin olduğunu unutmasınlar. Bekleriz inşallah. Ünal abi.
Teşekkür ederim Murat abi.
Biz teşekkür ederiz. Öncelikle bizleri bugün de gelip ziyaret ettiğiniz için Ünal Bey, öncelikle size teşekkür ederiz.
Her zaman baş tacısın.
Hemşerimiz olarak sizden gurur duyuyoruz.
Allah razı olsun abi.
Bizlerin bu güzel çekimlerini yapıyorsunuz. Vatandaşlarımızı bizlere, bizler de başka arkadaş veya hemşerilerimizi sizlerin aracılığıyla tanışıyoruz. Gerçekten sizler bir vesile oluyorsunuz. Size de ayrı ayrı teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Bugünkü gününüz bize ayırdınız Ünal Bey.
Her zaman baş tacısın Murat abi.
Allah razı olsun. Biz de daima üzerimize ne düşüyorsa sizlerin yanındayız. Hemşerilerimizi dediğim gibi bekliyoruz.
Teşekkür ederim Murat abi. Ağzına sağlık.
Abi ben teşekkür ederim. Allah razı olsun diyorum size de. Sağ olun.